Evet, şu anda e, Suriye'nin e, Türkiye sınırına yaklaşık on kilometre e, civarında uzaklıkta bulunan Atme kampındayız. Burada e, yaklaşık yüz on beş tane çadır var ve beş yüz elli altı yüz kişiye yakın e, dul, yetim ve çocuklar burada şu anda e, barınıyor. Ve biz de İnsan ve Medeniyet Hareketi olarak gerçekleştirdiğimiz yedi gün yedi tır kampanyası çerçevesinde buradayız. Genç Hareket'in öncülüğünde ve İnsan Vakfımızın e, yardımlarıyla oluşturulmuş olan bu çalışmamızı biz Suriye'de Atme kampında e, burada yetimlerimize dağıtacağız. E, Türkiye'deki ve İstanbul'dan toplanan yardımları özellikle biz elimizle teslim edeceğimizi özellikle ifade etmiştiz. Hiçbir depoya, hiçbir gruba vermeyeceğimizi, direkt olarak kendi ellerimizle e, yetimlere, şehit ailelerine ulaştıracağımızı söylemiştik. Buradaki ihtiyaç sahibi olan ailelere ulaştıracağımızı söylemiştik. Ve şu anda inşallah yedi gün yedi tır kampanyasıyla elde ettiğimiz malzemeyi burada direkt olarak yetimlere ve çocuklara teslim edeceğiz. Burada, burada sadece bu kampa yetimler ve dullar kabul ediliyor. Yetimlerin korunması ve dulların korunması noktasında burada güzel bir kamp oluşturulmuş. Bir yönetimi var, aynı zamanda bayanlardan da oluşan bir yönetimi var. Ve burada biz görüşmelerimiz sonucunda buradaki ihtiyaçları belirledik ve buranın korunaklı hale getirilmesi için etrafının surla çevrilmesi gerekiyormuş. Bu çok önemliymiş çünkü burada ciddi anlamda güvenlik sorunları var. Ayrıyetten yine elektrik sorunu var. Bu elektrik sorunun muhakkak çözülmesi gerekiyor ve gıda sorunu var. Burada gerçekten pişirme noktasında sıkıntılar var çünkü elektrik yok, tüp yok ve insanların çadırların içerisinde de ateş yakma imkanları olmadığı için gaz yağı sobalarıyla ve ellerindeki imkanlarla battaniyelere sarılarak ısınmaya çalışıyorlar. Bu yüzden buranın hızlı bir şekilde tefriş edilmesi lazım. Bununla ilgili ihtiyaçlarımızı belirledik. Bu ihtiyaçlarımızı inşallah İstanbul'daki insanlarımızla paylaşacağız. Şimdi şu anda gördüğümüz gibi burada yetimler, hepsi burada gördüğünüz çocukların tamamı yetim. Biz de burada getirdiğimiz battaniyelerimizi, giysilerimizi ve gıdalarımızı inşallah buradaki çocuklarımıza, evlatlarımıza inşallah teslim edecek. Allah şimdiden razı olsun gerçekten. Burada özellikle göstermek istediğim bir manzara var.
Evet, bir yerde e, jiletli demirli teller ve tellerin içerisinde çocukların oynadığını ve çamaşırların kurutulmak üzere e, serildiğini görüyoruz. Ve yine burada gördüğümüz gibi gerçekten uzak noktalarda e, ciddi anlamda dağın taşın her tarafın e, çadır kentler şeklinde oluşturulduğunu, hem Türkiye'den gelen yardım kuruluşları gerekse Kızılay olsun, e, Deniz Feneri olsun, İ H H olsun, özellikle burada ciddi anlamda çalışmalara imza atıyor. Biz de İnsan ve Medeniyet Hareketi olarak burada genç hareketimizin yedi gün yedi tır kampanyası çerçevesinde buradayız. Ve biz de burada buradaki çocuklarla beraber burada gördüğümüz gibi küçük çocukları var. Bu çocukların ayaklarındaki özellikle ayakkabılara dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Yalın ayaklar. Bu kışın ortasında ayakkabı noktasında, giysi noktasında ciddi anlamda sorunlar var. Burada yaşam şartları gerçekten çok kötü. Bu yaşam şartlarının e, Türkiye'li Müslümanlar tarafından en güzel şekilde yerine getirilmesini arzuluyoruz. Ve şu anda İnsan ve Medeniyet Hareketi olarak burada yaptığımız çalışmalar e, burada kalıcı olarak Suriyeli e, kardeşlerimizin en güzel şekilde hayata tutunmaları noktasında yardımcı olmak istiyoruz. Yine burası çadır kamp olduğu için buraya zaman zaman e, Türkiye'den gelen yardımlar e, ulaşıyor. Biz de bu bölgeye bir miktar yardım yaptıktan sonra e, buradan daha Suriye'nin iç kısımlarına geçerek daha e, elzem olan noktalara inşallah yardımlarımızı ulaştıracağız.